Sayın seyirciler, Pamukkale Sulama Birliği'nin bildiğiniz gibi elektrikleri kesildi. Daha önceki dönem borçları gerekçe gösterilerek. Tabii bu durum Sarayköy'de yaşayan çiftçiler için aslında oldukça önemli. Çünkü elektriklerinin kesilmesi aynı zamanda bu çiftçilerin sulama yapamayacakları anlamına geliyor. İşte bu nedenle çiftçiler dertli ve isyan ediyorlar. Tabii aynı zamanda Pamukkale Sulama Birliği yönetimi de aynı şekilde tepkili. Ve bugüne kadar da biz tepkileri getirdik ekranlarınıza. Ancak halen Aydem yönetiminden henüz bir açıklama yapılmış değil.
Pamukkale Sulama Birliği ile Aydem arasında yaşanan elektrik krizi çiftçilerin büyük tepkisine yol açtı. Pamukkale Sulama Birliği'nin eski dönem borçları yüzünden sulama elektriklerinin kesilmesi çiftçiyi isyan ettirdi. Pamukkale Haber mikrofonlarına mağdur edildiklerini söyleyen çiftçiler Aydem'i sorumlu tuttu.
Her tarafta bozuk birer bahçe konumunda. Artık ekonomik ömrünü yitirmiş konuma geldi. Eğer Aydem elektrikle ilgili sorununu e, sulama birlikleriyle ki sorunu gidermek istiyorsa şartel kapatarak değil, bunu başka şekilde anlaşmalar yaparak gidermesini öneriyoruz. Bizleri mağdur etmesin. Şu anda kullandıkları elektrik biz çiftçilerin alın teriyle elde ettiğimiz vergilerden üretilen bir sistemdir.
Bize göre keyfi uygulama mıdır, nedir? Biz, biz o düşüncedeyiz ama yani böyle ikili bir kurumun vakitli vakitsiz cereyanı keserek bizim suyumuzun akışını engel olmuş olması işte bizleri bu durumu düşürüyor. Bu hiçbir kuruma hani borcumuz harcımız olmadığı halde, bu durumu hak etmediğimiz halde işte durumumuz ortada. Benim hiçbir borcum yok. Bir kuruş borcum yok. Yani geçmiş yıl döneme ait, bu seneye de ait dahil bir lira borcum yok. Efendim parti yöneticilerin her kim hani bu işi şey yapıyorsa bizlere yardımcı olmasını istiyoruz. Bizlerin mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz.
Pamukkale Sulama Birliği Başkanı Ahmet Ekinciler de iki bin on üç yılı başından bu yana sekiz yüz elli dokuz bin lira nakit para ödediklerini söyledi.
Göreve geldiğimizde buranın daha önceki yönetimlerine Aydem özelleştikten sonra ve kayyum dönemi de bir trilyon üç yüz elli bin T L o günün parasıyla borcumuz vardı benim göreve geldiğimde. Şu anda üç trilyon civarında borcumuz var Aydem'e. Tabii bir trilyon üç yüz elli ay, günlük bir kırktan, şey, aylık bir kırk faizden bugün rakamında iki bin dört yüz civarında, iki bin beş yüz civarında bir rakam var eski borçtan. Bizim kendi dönemimizden sadece bu sene yaktığımız enerji bedelleri vardır. Bu sene de sezon açılışından bugün itibariyle sekiz yüz elli dokuz milyar altı yüz bin lira biz nakit olmak şartıyla para ödedik Aydem'e.
Tüm bu yaşanan gelişmelerin ardından ise Aydem yönetimi sessizliğini korurken çiftçiler yetkililerden destek bekliyor. Sulama yapamadıkları için ürünlerinin zarar görmesinden endişe eden çiftçiler hiçbir sorumlulukları olmadığı halde kendilerinin zarar gördüğünü söylüyor.